Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, balkonumda kar yağarken sizlere videosunu çekmiştim. Çiçeklerimin, balkonda duran çiçeklerimin. Şimdi üzerinden neredeyse bir hafta geçti. Aşağı yukarı 3-4 gün çok aşırı bir soğuk vardı Samsun'da. Ayaz, don ve bunlar dışarıda açık balkonumdaydı. Bakalım ne gibi değişiklikler olmuş. Sardunya çiçeğimi o gün üzerinde karlar da vardı. Bakın arkadaşlar, şimdi ayazdan çıkmış halleri. Bu sardunya çiçeğim. Aynı şekilde diğer sukulent cinsi çiçeğim. Bu da diğeri. Gayet güzel görünüyorlar. Herhangi bir problem yok arkadaşlar. Bu da diğer sardunya çiçeğim. Hani bunların üzerinden bilenler bilir, Samsun'da yaşayanlar. Çok aşırı soğuk vardı. Çok aşırı ayaz vardı. Buzlanma vardı arkadaşlar. Bunlar hep dışarıda durdu. Bu da saksıda yetiştirdiğim maydanozlarım. Bunları budadım. Şimdi yeni tazeleri çıkıyor. Bu gösterdiğim çiçeklerim hep balkonda arkadaşlar. Yaz kış. Balkonda olmayanları evin içine alıyorum. Onları da zaten videosunu sizlere çekiyorum. Bunlar da çileklerin. Evet, şimdi diğer köşeye geçtik. Bu da yine dışarıda ayazda duran çiçeklerimden biri. Yaz kış yani, öyle söyleyeyim. Birazcık çiçeklerinde bu şekilde yumuşamalar olmuş. O hiç sorun değil. Bakın yeni tazeleri de geliyor. Kökü sağlam, kendisi sağlam. Bu da tutmuştu zaten. Karanfil çiçeklerim yaz kış balkonumda. Bunlar hep kışa dayanıklı çiçekler arkadaşlar. Bu size gösterdiğim şu anki çiçeklerim ve bitkilerim. Nanem. Bunu da buduyorum, buduyorum. Tazesi çıkıyor. Soğanlarımı beraber ekmiştik videoda biliyorsunuz. Bakın artık soğan vermeye başladı. Şöyle bir haftaya kalmaz kocaman kocaman soğanlar olacak inşallah. Bu da diğer sukulent cinsi çiçeğim. Bu da soğukta durdu. Yani bu videoyu çekme amacım kışa, soğuğa, ayaza dirençli olabilecek çiçeklerim. Yani benimkiler dirençli gördüğünüz gibi. Gerçekten çok aşırı dondurucu bir soğuk vardı. Ve balkonumda açık balkon. Şu anda o soğuğu atlattılar. Gayet de iyiler.
Evet, yaprağı güzeli, menekşe, kalanşo, yılbaşı, barış çiçeği, orkide, bunlar evin içinde olması gereken çiçekler. Evet sevgili arkadaşlarım, videom fazla uzamasın. Bugün sizlere bu çiçeklerimin soğuğa dayanıklılığını göstermek için bu videoyu hazırladım. Sizleri yorumlara bekliyorum. Bana istediğinizi sorabilirsiniz. Hepinize seve seve yanıt veririm. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.